Bir tane su tablamız var. Manyetik mıknatıslı. Tablanın altında bir sünger, içinde de mıknatısları var. Suyun parçalanmasını sağlıyor mıknatıslar. Bekleyen suyun canlanması için parçalanmasını sağlıyor. Üzerine 5 dakika koyuyoruz bardağımızı. 5 dakika sonra artık suyumuz canlandı ve canlı su içebiliriz. Bağırsağımızdan rahatlıkla emilir ve bağırsaklarımız, vücudumuz susuz kalmaz. Tansiyon hastaları bir damla, tansiyon hastası olmayan kişiler 2 ya da 3 damla damlatabilir. Evet, ben 2 damla damlatıyorum ve bu suyu şu anda içebiliyorum. Bu su pH değeri 10 seviyesine geldi. Canlandı, aktif, hareketli, doğadan, kaynağından içmemiz gereken hale geldi. Evet, hayırlı olsun, suyumuzu içebiliriz.